Sağlık emekçilerini hedef gösterdiler. Arkadaşlar, biz pandemide, depremde şu şiarla yola çıktık. Yaşamak ve yaşatmak istiyoruz diyen bir örgütün mensupları hiçbir zaman ölümlerin üzerinden kar marjı elde etmeyi düşünemez. Onun için buradan kamuoyuna şunu sesleniyorum. Değerli halkımız, bugün sağlıkta şiddetin boy gezdiği hastanelerde bu yaşanan olaylardan dolayı sağlık emekçilerimize bir şiddet dalgasının daha gelmemesi için bu yaşanan olaylarda sağlık emekçilerinin hiçbir suçu yoktur.
Sağlıkta dönüşüm programı sağlıksız üretmeye, bebekler dahil yaşamımızı kastetmeye başlamıştır. Bu sistemi hep birlikte değiştireceğiz. Sağlık toplumsal bir olgudur. Toplumun en geniş kesimlerinin sağlığını ve ihtiyaçlarını merkeze almalıdır. Sağlık, sağlıklı olma halini belirleyen tüm nedenler ve etmenlerle birlikte alınmalıdır. Ancak yönetenler sadece sonuçlarla ilgilenerek sağlıksızlık halinden kar etmeye heves eden bir sağlık sistemini üretme konusunda ısrarcı arkadaşlar. Hastaların bedenleri kar adına sürekli istismar edilir hale gelmiştir. Sağlık hizmetlerinin genel bütçeden karşılanması gerekmektedir. Sağlıktan tasarruf yapılamaz dedik. Bundan önce olduğu gibi bugün de ve bundan sonra da demeye devam edeceğiz. Önce sağlık hizmetlerini ve finansmanını birbirinden ayırdılar. Hizmet ve finansmanın birlikte ve bütüncül ele alınması gerekirken bu ayrım sağlık hizmetlerini ciddi anlamda farklılaşmıştır. iki bin sekizde çıkarılan genel sağlık sigortası uygulamasıyla yoksul halk üzerinde sağlık hizmetlerinin mali yükü arttırılmıştır. Bunu takip eden süt uygulamaları ve katkı katılım payları cepten ödemeler ile toplumun sağlık hizmetini almasının önüne ciddi bariyerler inşa edilmiştir. Sağlık bir kamu hizmetidir. Kamu hizmeti kadrolu çalışanlar eliyle yürütülür. Kamu hizmetinin nitelikli ve sürekliliği için bu bir zorunluluktur. Devasa hastanelerin toplum sağlığı açısından yararlı olmadığı, esas olarak koruyucu sağlık hizmetlerinin güçlendirilmesi gerektiğini sürekli söyledik. Boza dönüştürdüğünüz sağlık sisteminin toplum sağlığına yararı olmadığı ortaya çıktı.
Sağlık, salgın ve sonrasında deprem bunu daha görünür hale getirdi. Sağlıkta devrim diye allayıp pulladığınız sağlıkta dönüşüm programlarınız yerle bir oldu, çöktü. Rant ve kar amaçlı değil, sağlık emekçisi ve başvurucular arasına para ilişkisinin giremediği, koruyucu hizmetlerin öncelendiği toplum için sağlık diyoruz. Pıtrak gibi çoğalan özel sağlık kurumlarına değil, kamu sağlığına yatırım yapılmasını istiyoruz. Sağlık hizmetlerinin demokratikleştirilmesini istiyoruz. Bireysel ve tedavi merkezi değil, toplum ve bölge tabanlı koruyucu sağlık diyoruz.
Sağlıkta taşeron olmaz söylemimiz bir slogan olmanın ötesinde bu olay karşısında güncelliğini koruduğu gibi çözüm yolunu da göstermektedir. Yeni doğan yoğun bakım ünitelerini özel hastanelerde bile bir başka taşeron şirketi devretmiş olmak, burayı bile daha fazla kar elde edilen, komisyon alınıp verilebilen bir alana dönüştürmek, yaşanan bu insanlık suçuna ortak olmak anlamına gelir.
Şey yap, iki öldü, üç öldü, dört öldü, beş öldü, altı öldü. on iki tanesinin ölmesine göz yumdular arkadaşlar. Ve belki de yeteri kadar denetleyemedikleri için denetleme raporlarına bakın. Anne emzirme odası kırk metrekare mi diye bakıyorlar. Ya da konsültan hekim gece telefon açıldığında cevap veriyor mu diye bakıyorlar. Denetleme vesaire yapmıyorlar. Bu denetlemeleri yapmayanlar da aslında çete değil midir?
Sağlıkta ticaret ölüm demektir.